Bir kahraman Türk kadını. İstiklal mücadelesine damgasını vurmuş bir korkusuz yürek, cesaretin ve fedakarlığın simge ismi. Kara Fatma. Gerçek adıyla FatmaSeherErden. bir kırk beşlik boyuyla bu küçücük kadın yurdun her yanı işgal altındayken vatanı savunmak üzere her şeyini geride bırakıp cepheye koşan gözü pek bir kadındır. Ayağında çarığıyla, küçücük adımlarıyla İstanbul'dan Sivas'a yürüyerek giden acılarla yüklü bu küçük dev kadın gerçek bir kahraman, bir sembol isimdir. Gözü karalığından ötürü Atatürk tarafından Kara Fatma ismi takılan FatmaSeherErden, aslında kızıl saçlı, renkli gözlü bir kadındır.